Selamlar dostlar. Bugün Pokemon finali hakkında konuşacağız. Bu videoyu yapmak garibime gidiyor çünkü Pokemon'un biteceğini kimse beklemiyordu. Gerçekten 26 senedir devam ettiği için belki de 27 bittiğine inanamıyorum doğrusu. Aslında biten şey Pokemon değil. Ash Ketchum'un hikayesi. Artık o en iyi olmak isteyen çocuk yok. Onun yerine bir kızın hikayesini anlatacaklar. Elbette benim için Pokemon burada bitiyor. Buradan sonra Pokemon izlememi beklemeyin. Yine de Pokemon finaline değinmek zorunda olduğumu biliyorum. Pokemon aslında tam olarak bitmedi, sadece Ash Ketchum ayrıldı. Başlıktan anladığınız gibi bugün Pokemon'un finaline değineceğiz. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz hadi başlayalım. Eğer abone olmadıysanız Charizard'ı üstünüze salarım. Biz Pokemon'da 1997'den beri Ash Ketchum hikayesini dinledik. O hep en iyisi olmak istiyordu ve sonunda oldu. 25. sezonda en iyisi oldu.
I wanna be the very best, like no one ever was.
Artık Pokemon Ash Ketchum ile devam etmiyor. Ash Ketchum ayrıldı. Artık bir Pokegirl'ün hikayesini anlatacaklar. Yine başka bir Pikachu'muz var. Yani maskot olarak Pikachu'dan vazgeçmiyorlar. Ancak 25. sezon final değil arkadaşlar. Aim to be Pokemon Master isimli bir mini dizi geldi 25. sezondan sonra. Bu seriyle final yapmaya karar verdiler. Ash Leon karşılaşması aslında bir final değil. Yani turnuvayı kazanması final değil arkadaşlar. Pokemon finalinin ismi The Rainbow and the Pokemon Master. Aim to be Pokemon Master adlı dizinin 11. ve son bölümü. Ash Ketchum'un hikayesinin sona erdiği bölüm. Peki bu bölümde ne anlatılıyor? Ash, Brock ve Misty'nin tekrar yolları ayrılıyor ve herkes kendi köyüne gidiyor. Evli evine, köylü köyüne misali. Evine döndüğünde Ash normal bir çocuğun yaptığı işleri yapıyor. Sonra gece oluyor ancak Ash uyuyamıyor. Oğlum ben boşluğa düştüm galiba la diyor. Ne güzel maceraya gidince 3-4 tane kız görüyordum, maç yapıyordum, deliler gibi eğleniyordum diyor. Şaka şaka, bunları ben uydurdum. Ama gerçekten boşluğa düşüyor. Ertesi gün Ash Profesör Oak'ın yanına gidiyor ve bu sayede eski Pokemon'ları görebiliyoruz. Yani bu dizinin en önemli yanı tüm eski Pokemon'ları görebiliyor olmamız. Birinin kaybolması üzerine Ash onu aramaya gidiyor. Sonra Gary ile karşılaşıyorlar. O eski dengesiz Gary yok artık. Onun yerine daha alçak gönüllü bir Gary görüyoruz. Sonrasında roket takımı son bir kez daha Pikachu'yu almaya çalışıyorlar ve tabii ki son kez başarısız oluyorlar.
Son sahneye geldiğimizde Ash şampiyon olmak ana hedefim değildi diyor. Kendisini hala bir yarışmacı olarak gördüğünü, daha fazla maceraya atılmak ve daha fazla Pokemon'la tanışmak istediğini söylüyor. Ayrıca kız da tabi. Ve son. Bunu yine ben uydurdum.
俺はまだチャレンジャーなんだって思ってる。もっとたくさんの冒険をして pokemon に出会う。
Bölümde çok fazla detay karşımıza çıkmıyor ama şu detayları buldum ben. Jessie ve James bölümde 4. duvarı bir kez kırdılar. Eski Pokemon serilerinden parçalar içerdiğinden intro çok kapsamlı olmuş. Ayrıca Greninja da o introda vardı. Greninja bir kez de olsa Journeys'te gözükmüştü. Ama gerçekten XYZ kendini özetiyor dostlar. Yapımcıya göre Ash Ketchum'un hikayesi devam edebilirmiş. Ama bence devam etmeyecek bu. Ara sıra 1-2 bölümde gösterirler. Bu mini dizi Ash'in sahip olduğu hemen hemen tüm Pokemon'ları gösteriyor. Belki de hepsini. Benim bulduğum detaylar bu kadar. Eğer sizin de bulduğunuz detay varsa yorumlara yazabilirsiniz. Geldik en uzun kısma, benim düşüncelerim. Pokemon finaliyle ilgili YouTube'da sağlam bir video olmasını istedim ve bu videoyu yaptım. Özellikle ilk 5 sezon XY ve Alola serilerini çok seven biri olarak Ash Ketchum olmadan Pokemon'un izlenmeyeceğini biliyorum. Bundan sonra Pokemon Horizons isimli başka bir dizi geliyor. Belki 1-2 bölüm izlerim ama sarmayacağına %100 eminim. Pokemon artık eskisi kadar güzel değil. Her ne kadar Journeys'te Ash dünya şampiyonu olsa da o seri gerçekten hiç beğenmemiştim ben. Özellikle de Ash Ketchum'un çizimi hiç hoşuma gitmiyordu. Ash'in bunca zaman hiç yaşlanmaması, eski karakterlerin çok az gösterilmesi ve bazı soru işaretlerinin kalması beni tam olarak memnun etmedi tabi. Ama doğrusu 1200'den fazla bölümü toparlamak da kolay değil. En son çıkan 11 bölümlü, yani Pokemon Ustası Olma Hedefi isimli sezon Türkçesiyle nostaljik Pokemon'lar içerse de onu da çok beğenemedim. <laughs> Daha kapsamlı olabilirdi. Finale gelirsek finalde neredeyse ağlıyordum. Hele o benim amacım şampiyon olmak değilmiş dediğinde eski Pokemon'larını tekrar görmek ilaç gibi geldi. Ama tam olarak final yapmışlar gibi de gelmedi açıkçası. Bir açık kapı bırakmışlar. Yani bakarız işler yolunda gitmiyor, belki geri döndürürüz diye. Doğrusu Pokemon'un yetişkinlere yönelik bir animasyona çıkarsa çok sarabilir. Ash Ketchum 18-19 yaşında olursa, aynı şekilde Serena Misty ya da Brock yanında olursa harika bir seri olabilir. Tabi Pokemon'un çocuklara yönelik olması sebebiyle bu muhtemelen hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. XS serisi bu konuda çok iyi bir iş çıkardı ve birebir çocuklara bağlı kalmadı. Umarız ileride böyle bir seri tekrardan çıkar. Evet arkadaşlar, Pokemon finali hakkında konuştuk. Seri hala devam ediyor ama birçoğumuz için bittiğine eminim. Abone olarak kanala destek olun, yorum yaparak fikirlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Pokemon, ben seni seçiyorum.
Görüşürüz Ash.